Selamlar. Ee, çok az bir vaktimiz kaldı. Nemli bir Bursa programı var. Ee, hem dün Adana enteresan yarışlara sahne oldu. Bir gün önce de İzmir vardı. Onları da değerlendirip üzerine konuşacağız. Sizin yazdığınız yorumları da aslında değerlendiririz. Eğer e, paylaşmak istediğiniz bir şey varsa videonun altına bir şeyler yazın. En azından onun üzerine tartışıp konuşabiliriz. Akşam e, uzun bir video çekme durumum olabilir. Bursa programını değerlendireyim. E, risk alarak oynayacağım bir program olacak. E, kimi tek atıp kimin üzerine kuracağınıza yine kendiniz karar verin. İlk koşuya çok baktım. Sultan Nene'nin bir yerde yarışı çalması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ayağına çabuk bir isim. Öne gidecek bir isim de göremiyorum. E, ya virajda ya startla birlikte alacağı liderliği sona kadar korumalı. Çünkü grubun çok üstünde. E, umarım kazanır. E, durduğu yerde de Jalela ya da e, Zehirbike. Zehirbike artık toparladı. Zehirbike zaten grupla alakası yok. bir iki üç gruptan çok farklı. üç alternatif tek. Rakip yazdığınız an bir ikiyi yazın. Aşağıdan at arıyorum, bulamıyorum. Ya normalde Nurbanu Sultan çok iyi bir isim biliyorsunuz ama uzuna yazdılar yine. E, takipçilerim zaten biliyor. Bu hayvan uzunda kazandığı gün e, yani herhalde sahipleri kurban kessin. Bu hayvanı sürekli uzuna yazıyorlar. Hayvan kısacı, sentetiği ya da kumu da yok. O yüzden üç tek rakip bir iki ikinci ayağa gelindiğinde on numaralı Walk with Dreams İzmir'de pistten çıktığı gün dahi sürpriz koştuğu her gün ben bu Walk with Dreams'in ilk yarışından sonra eşkali e, ve o konformasyonuna bayılıyorum. E, Oğuz Eren handikapıyla start alacak. E, numarayı Miracle Rhythm mi götürecek? Walk with Dreams nereye kadar onunla mücadele edecek bilmiyorum. Eğer Miracle Rhythm liderliği Walk with Dreams'e bırakırsa Walk with Dreams bence koşuyu kazanacak ama önde Walk with Dreams'le Miracle Rhythm bir yerde eğer luta tutuşurlarsa o zaman e, yarış karışır. on yine alternatif tekim. Rakip hanesinde yedi numara May Göksu ve dört numara Damperli öncelikli iki isim. Arkada da iki hatta yazarsanız Lake Eagle ve Baymutlu yazın. iki ile altıyı ama on rakip yedi dört sonra iki altı üçüncü ayağa geldik. Açık söylemek gerekirse e, şeye çıkacaklar. Oğul Çınar dinlenmiş halde gelecek. Şansı Bol Bey ile alakalı zaten söylemiştim o günde kazanması gerektiğini. Haybe'ye kaybetti o gün Akın'la. Ama ne oldu? Demek ki özellikle en son beklemiş. Mahmut bindi. Sonra yine engeli bekledi. Yani dün de mesela Aslan Kılıcı yine aynı şekilde kaybetti. Farkında mısınız? Virajda bastırıp liderliği alması gerekirken ya da yanına gelmesi gerekirken yine dört beş gitti. Çünkü niye? Farklı jokey bindiriyorsunuz. Yine aynı hatalar, yine aynı hatalar geldi, ikinci oldu yine. Halbuki virajda gelse yine Aslan Kılıcı kazanacaktı. Şimdi Şansı Bol Bey için de aynı şey geçerli. Orta grup beklemesi ve virajda hamle yaparsa bence Şansı Bol Bey bu sefer kazanacak.
Bakalım göreceğiz. Bir numaralı Harese rakip Hızlı Eren geçen de özellikle bastıra bastıra söylemiştim. Mutlaka bu üç ismi yazın. Sürpriz arıyorsanız iki ismim var. Sancarlı Bey ve Koca Mutlu. Oğul Çınar'ı yazıp yazmamak size kalmış ama kademeli bir şekilde önce üç, sonra altı. Yeriniz varsa sonra bir. Çok yeriniz varsa yedi, dokuz ve iki. Dördüncü ayağa geldik. Ben risk alacağım. Cassius King biraz da olsun Halil Yol Açıcı handikapına rağmen yine iyi koştu. Öne Kızım Beril hamle yapıyor ama şey kadar kimse Cassius King kadar hamle yapmıyor. Falcon of Mutaflar ne kadar gider ondan çok korkuyorum. Eğer Cassius King'i çok zorlamazlarsa ben Cassius King'in çıktığı gibi yarışı kazanmasını bekliyorum. Çünkü Falcon of Mutaflar dışında öne net hamle yapacak bir isim yok. Sprinte kalırsa zaten iş karışır. bir iki üçten başlarız da herkese kadar gideriz. Çok at yazmamak için risk alacağım, Cassius King'i tek atacağım. Beşinci ayağa gelindiğinde yedi eğer numara götürürse bence yedi numaralı Persian Diamond koşuyu kazanır. Rakiphanesinde altı numara Moment Saver. Bu iki atın ben buraya yeteceğini düşünüyorum. Yarış sprinte kalırsa on numara Yekebala, tek handikapı Nurettin. Nurettin dışında biri binseydi iki at belki yedi on geçebilirdim. Nurettin'e rağmen yine de üçüncü sıradan geniş kuponlara yazacağım ama altı yedi bende çok önde. Son ayağa gelindiğinde son yarışta size tek verdiğim, bir türlü yer tutamayan, ne yaptığı belli olmayan bir Emre Efe var. Emre Efe bu grubun üstünde. Yine alternatiftekim, ön plandaki tuttuğum isim Emre Efe. Rakiphanesinde on bir numara Hasan Dağ çıktığı gibi bitirebilir. Bolt Racer veya üç Matra üzerine gitmezse. Çünkü Alkanlarda üzerine koyacağını düşünüyorum Endow'dun. Eğer yarış dediğim gibi biraz daha tuhaflaşırsa dokuz numara Yiğitcan Reis bu sefer bekleyebilirse, Sinan abuk subuk işlere girmişti. Yiğitcan Reis o gün geldiğinden öncesinden beri zaten size söylediğim bir isim. Ama Emre Efe'ye kadar gelebilirsiniz. Doldura doldura gelirseniz Emre Efe'ye kadar gelin. Teki seçmek size kalmış. Kendi atınızı mutlaka kim eğer kime yakınsanız, kime parmak bastıysam o tarafla oynayın. Ben Cassius King üzerine kuracağım. Bir Cassius King üzerine kuracağım. Bir Emre Efe üzerine kuracağım. Umarım başarı sağlarız. Herkese iyi günler diliyorum. Umarım güzel bir Bursa olur.